Nereye?
Eve gideceğim.
Sakın. Böyle işin biter bitmez çekip gidersen benim ne kadar kırılmış olacağımı düşünemiyor musun?
Nasılsın?
İyi.
Üzerine bastığına göre hayli iyisin.
Hoplayıp zıplayabilirim. Ortam müsait olsa seksek oynayabilirim. Hatta dans bile edebilirim. O denli iyiyim.
Ha. O halde muayene edeyim seni.
Kalp ilacı yazayım mı sana?
Kendine yaz. Ha, ne oluyor be?
Afiyet olsun.
Sana ne?
Feride yine çocuğun sütünü içmişsin.
Hangi çocuğun?
Feride bir dans ettik aklın gitti.
Hiç de bile. S- Sen kendi aklına mukayyet ol önce.
Feride rica ediyorum bir daha benim kollarımın arasında dans ederken titreme.
Hiç de bile.
Nasıl yani anlamadım. Yani mütemadiyen titreyeceğim mi diyorsun?
Hiç de bile.
Bir kabalık mı ettim? Nereye gidiyorsun?
Hala da etmeye devam ediyorsun. Milleti uyandıracaksın yetmezmiş gibi.
Hayda.
Ayrıca senin de avuç içlerin terliyordu. Dans ederken vıcık vıcık.
Sana olan heyecanımı her daim sıcak tutuyorum, fena mı?
Ben seni nereden tanıyorum?
Hani sütüm?
Sütünü hırsızlar içmiş kızım.
Kızım mı? Ben de inandım.
Senin babanın adı ne küçük arkadaşım?
Kamran.
Ya. Peki. Annen kim?
Gülbe Şeker.
Ha? Şimdi tamam oldu işte. Neriman yetmiyordu. Bir de Gülbe Şeker çıktı şimdi başımıza. Ne haliniz varsa görün. Ben gidiyorum. Uyuyacağım.
Feride. Feride. Ne olur beni tek başıma bırakma bu rüyada.
Ne yani? Yine mi rüyadayım? İyi madem. Uyanmadan Gülbe Şeker'le de tanışma şerefine nail olursam gerçek hayatta getiririm burnundan fitil fitil.
Ama Gülbe Şeker sensin anne.
Ne? Bismillah.
Tövbe estağfurullah.
Günaydın.